Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir çalışmayla birlikteyiz. Bugün Mevlana'nın hayatını Farsça anlatıldığı bir metin var. Onu size tercüme etmeyi düşünüyorum. Dört kısımdan oluşuyor arkadaşlar. Biz birinci bölümü bu derste çekmeyi düşünüyoruz. Dilerseniz hemen beklemeden başlayalım. Ben size kelime grubu olarak okuyayım, o şekilde tercüme edeyim. Bazı cümleler uzun çünkü. Evet, başlıyoruz. Mevlana Celaleddin Muhammed Maruf B. Molevi, Molevi ismiyle bilinen Mevlana Celaleddin Muhammed nedir? Ez bozorterin şairen İran est. Bozorterin İran'ın en büyük şairlerindendir. Yani bunu şöyle diyebiliriz. İran en büyük şairlerinden biridir diyebiliriz. Molevi dersale pansado heştado şeşe Hicriye Şemsi, yani 586 Hicri Şemsi'de, yani Hicri takvimine göre bu yılda, miladi de söylemiş, Hezaro Divisto Hefte miladi 1207 miladi yılında, nerede? Der şehri Belh, Belh şehrinde, Der Afganistan Emruz, bugünkü Afganistan'da Belh şehri kalıyor. Be dünya Ahmet, dünyaya geldi. Devam ediyor. Bir dünya Ahmet ve der sale şeşsado pencahde Hicri Şemsi, yani 652 Hicri takvimine göre ve miladiye göre de 1273 miladi, miladiye göre de 1273 yılında der şehri Konya, Konya şehrinde, der Türkiye İmroz, bugünkü Türkiye'de ez dünya refs, dünyadan ayrıldı. Dilerseniz bunu baştan toparlayarak çevireyim arkadaşlar. Mevlana 586 Hicri yılında Belh şehrinde, bugünkü Afganistan'da bulunan Belh şehrinde dünyaya geldi ve 652 Hicri takvimine göre, miladi takvimine göre 73 yılında Konya şehrinde, yani bugünkü Türkiye'de olan Konya şehrinde dünyadan ayrıldı. Ezin ru, bu yüzden gahi ura bazen ona Celaleddin Muhammed Belhi, Belhli Muhammed, Celaleddin Muhammed bazen de Celaleddin Rumi ya da bazen Celaleddin Rumi veya Molevi Rum veya işte Rumlu, Romalı yani Anadolu'lu Molevi Namide Ent isim vermişlerdir, çağırmışlardır. Namide Ent çağırmak arkadaşlar, seslenmek, isim vermek. Devam edelim. Pardon, fazla indik. Şuradayız. Der her suret, yani her şekilde Molevi, Mevlana, şairi bir şairidir. Nasıl bir şairdir? Arif, arif bir şairdir. Bunu açıklıyor şimdi. Yani bu Hodara, yani o Allah'ı ağazı her çizi, her şeyin başı midanet. Midanet, danisten, midanet biliyor. Yani o Allah her şeyin başı biliyor. Diğer cümlemiz nasıl? Kesi ki, yani bir kişi ki, bir kimse ki mihayet istiyor, behoda bereset. Allah'a ulaşmak istiyor. Bir kişi ki Allah'a ulaşmak istiyor. Bayet gereklilik kipi arkadaşlar. Ne yapmalı diyor? Bayet pak ve aşık başet. Aşık ve temiz olmalıdır diyor. Eğer Allah'a ulaşmak istiyorsa. Ve kesi ki mihayet pak ve aşık başet ve bir kişi ki temiz ve aşık olmak istiyor. O da ne yapmalı? Hod ve dinyara muhim nemidanet. Şurada diyor kendisini ve dünyayı mühim yani önemli nemidanet. Bilmesin, yani kendisini ve dünyayı önemli görmesin, bilmesin. Evet, Molevi derbareyi aşk, Mevlana aşk hakkında, paki temizlik hakkında ve irfan hakkında der kitaphayi Divan-ı Şems. Hangi kitaplarda diyor? Divan-ı Şems ve Mesnevi Manevi. Mesnevi Manevi ve Divan-ı Şems kitaplarında işte bu konularda ne yapmıştır? Şerha, şiirler ve destanhayı ziyadi ve birçok hikaye, destan hikaye arkadaşlar. Destan hikayeler, birçok hikaye gofte est söylemiştir geçmiş zaman.
İn do kitap, bu iki kitap ez muhimterin. Arkadaşlar bu böyle kullanılır. Yani bu üstünlük, yani en büyük, en güzel, en yüksek bu şekilde kullanılır. Onlardan biridir diyor. Yani bu ez'i gördüğünüz zaman muhimterin önemlilerinden biridir. İşte ez bolonterin yükseklerinden biridir. En yükseklerinden biridir. Bu şekilde kalıp olarak çeviriyi yapmanız gerekir. Ez muhimterin yani en önemlilerinden biridir. Neyin nasıl en önemli? Şakarha. Yani başyapıt, başyapıtlardan en önemli başyapıtlardan biridir. Neyin başyapıtı? Endişe, düşünce yani düşünce başyapıtlarından biridir. Devam ediyor. Tabi uzun bir tamlama olmuş. Endişeyi insan, yani insan düşüncesinin başyapıtlarından, en mühim başyapıtlarından biridir bu iki kitap. Evet, bu şekilde birinci bölüm giriş bölümüydü. Burada bitiriyoruz arkadaşlar. Diğer kısımlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.